Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Tipim için lütfen kusura bakmayın. Normalde lens takıp azıcık hani tipimi düzeltmeyi düşünüyordum. Ama eşyalarım o kadar <laughs> dağınık ki neyin nerede olduğunu asla bulamadım. Bugün yurda yerleşeceğim ve açıkçası lisedeyken bu tarz videoları ben izlemeyi aşırı derecede seviyordum. Belki sizin de hoşunuza gider diye şu arkamdaki <laughs> dağınıklığı nasıl yerleştirdiğimi vlogluyor olacağım. Bu arada beni hiç tanımayanlar, ilk defa görenler için ben Boğaziçi Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği'nde ikinci sınıfa geçtim. Ve yaz okulunda da ders alıyorum Boğaziçi Üniversitesi'nde yine. Boğaziçi Üniversitesi'nin kendi özel yurdu var, Superdorm Yurdu diye. Ve oradaki tek kişilik odalardan birisinde kalıyorum. Ama şeyi soranlar da çok oluyor. Seneye Boğaziçi yurtlarının durumu ne olacak diye. İnanın ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ama seneye hani Superdorm'un deprem sebebiyle güçlendirme çalışmalarına işte kapatılması diyeyim. Çok büyük bir olasılıkmış. Ben de bilmiyorum yani yurt olarak mevzular ne olacak. Ama bu yaz Superdorm'da kalıyor olacağım yedi hafta boyunca. Başlamadan önce böyle kısaca odanın bir ilk halini göstermek istiyorum size. Şu anda odada benim haricimde de kalanlar olduğundan dolayı ben size sadece kendi e, odamı gösteriyor olacağım. Yani tuvaletidir, mutfağıdır, banyosudur. Hani bu tarz şeyleri göstermeyeceğim. Ben şu an dördüncü katta bir odada kalıyorum ve odam gerçekten inanılmaz ferah. Benim beklediğime göre çok çok büyük ve çok iyi ışık alıyor. Kışın, yani yıl içerisinde diyeyim, hani bahar dönemi de dahil olmak üzere hiç ışık almayan birinci katta bir odada kalıyordum. O oda inanılmaz küçüktü. Hatta böyle hani kapıyı açamıyordum çünkü dolapla çakışıyordu. Ekstra hiçbir alanı yoktu. Onun için bu oda ne kadar büyükmüş, şöyleymiş, böyleymiş. Bence de çok büyük yani bu oda. Şimdi dilerseniz bir göstereyim odayı size. Ondan sonra yavaştan yerleştirmeye başlayalım. Bir yandan zaten sohbet ederiz. Burada kapımız var arkadaşlar. Buradan giriş yapıyoruz. E, bu şu an benim bulunduğum dairede benim odam haricinde e, üç tane daha böyle tekli oda var. Daha sonrasında şöyle bol raflı bir dolabımız oluyor. Superdorm'un güzel yanı gerçekten inanılmaz fazla depolama alanı var. Şöyle içini gösterebildiğim kadar göstereyim ama zaten hani şu <laughs> önümdeki dağınıklık kalkınca size daha detaylı göstereceğim. Üstte bayağı bir dolap var. Benim genel olarak şu <laughs> dolaplara boyum yetişmediği için çok fazla şey koymuyorum oraya. Mantar panomuz var, ışığımız var. Şu şekilde masamız. Kusura bakmayın <laughs> dağınıklık için.
Go with the butters, boo, you know how we do.
Yine e, burada bir dolaplar var. Yatağım ve son olarak bir tane de şöyle bir dolabım var. Şunun içini de göstereyim. Buraya asılacak şeyler asıyorum. Buraya çoraplar falan. Şöyle altta pantolonlarımı koyuyorum. Bu odanın şöyle bir kötü yanı var. Kapı yamuk olduğu için kapı arkası askılı asınca kapı kapanmıyor. Onun için bu havludur, işte duş lifidir falan onu böyle dolabın içine asmak durumunda kaldım. Ama bunu da dolabın içine asınca kapanmıyor. Bu da yani kapanmıyor. Böyle saçma bir hal oluyor ama açık tutarım diye düşünüyorum. Ben genel olarak odanın şu tarafını giyinme bölümü olarak kullanıyorum. Kıyafetlerim falan her şeyim bu tarafta oluyor.
Bu tarafa da ıvır zıvır, kitap, makyaj malzemesi, kişisel eşya. Zaten şu kısımda ders kısmı oluyor. Şu an neden bu kadar çok eşya var diye merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü ben bayramdan önce bu odaya bir tur yerleştim arkadaşlar. Hani belli başlı işte dış fırçasıdır, bazı birkaç günlük kıyafettir falan hepsini getirmiştim. Ve işte gitmeden önce de birkaç gün burada kaldım aslında. Ama asıl olarak tüm eşyalarımı bugün getirdim. Şimdi burada nasıl başlayacağıma <laughs> dair kafam çok karışık. Şurada gördüğünüz kolilerin içinde benim mutfak malzemelerim ve hani biraz daha böyle büyük eşyalarım var. Onları açıp açmamakta çok kararsızım. Çünkü gerçekten ilk başta yurda gelirken ben mutfağı daha fazla kullanabileceğimi zannederekten çok fazla mutfak eşyası getirmişim. Bunların bir kısmını annemlerle geri göndereceğim. Bavulun içinde kıyafetler var. Onu açabilirim <laughs> diye düşünüyorum. Benim de kafam çok karışık. Şöyle yapalım. Şu arkamdaki poşetle başlayalım ilk olarak. Bunun içinde komple kıyafet var. Buradaki kıyafetleri işte pijamalardır, spor kıyafetleridir, günlük kıyafetlerdir ayıracağım, katlayacağım. Sonra dolabın içine postalayacağım. Bakın şu an saat tam beşe on var. Bakalım videoyu bitirdiğimde saat kaç olacak cidden <laughs> merak ediyorum. Evet, ilk sarı poşeti bitirdim. Her şeyi grupladım. Şimdi onları dolaplara yerleştirelim. Sonra da e, mor bavula geçelim. <laughs> Bu arada arkadaşlar size tavsiyem gerçekten yurda ilk gelirken çok fazla eşya getirmeyin. Çünkü daha sonrasında başa çıkılmaz bir hal alıyor. Onun için şu an gerçekten ihtiyacım olmayan her şeyi geri göndereceğim. Oh, şöyle sandalyeye oturdum. Bir yandan bavulu boşaltacağım. Bilmiyorum izlediniz mi ama kendim için koyduğum yaz hedefleri diye bir hani video yüklemiştim. Orada böyle YouTube'a düzenli devam etmek istediğimden bahsediyordum. Ve gerçekten ediyorum gibi ilginç bir şekilde. <laughs> Tabii yaz girdiği için araya şu an yoğunlukların arasında buna da vakit bulabiliyorum. Topluluk sekmesinde paylaşmıştım. Belki görmüşsünüzdür. Tercih dönemi için bayağı bir kişiyle video çekeceğiz. Özellikle Boğaziçi ve İTÜ'den ulaşabildiğim kadar kişiye ulaşmaya çalıştım. Eğer henüz daha abone değilseniz lütfen abone olun. Çünkü daha güzel videolar gelmeye devam edecek. Allah, bavulun içi çok karışık. Vallahi ağlamak istiyorum ya.
Bu arada seneye bu yurdun olmama ihtimali yüksek olduğundan dolayı yurtla ilgili çok bir şey anlatmadım. Ama hani madem <laughs> şu an bu yurtta kalıyorum biraz bahsedeyim. Bu yurt Boğaziçi Üniversitesi'nin e, özel yurdu olarak geçiyor. Buraya daha fazla e, bir ücret vererek iç odalarda kalabiliyorsunuz. Eskiden bu odalar hani maksimum beş kişilik oluyordu. Ben dedim ya benimki gibi dört tane iç oda var diye. Aslında zaten Superdorm bu şekildeydi. Daha sonra okul bu sene e, yurt sorunu yaşayınca bu dairelerin salon alanına ranzalar geldi. Yani şu anda bizim dairemizde ortak alanda üç ranza var. altı kişi kalıyor. Totalde on kişi olarak kalıyoruz. Böyle bir kontenjan artırımına gittiler. Bu arada burası geçici olarak kapatılacak. Yani daha sonrasında yeniden açılacak. Şey e, diyenler de oluyor. Abla işte ben Boğaziçi istiyorum. Gelmeli miyim? Yurt sıkıntısı çok mu büyük falan filan. Ya bilmiyorum arkadaşlar. Yurt bir şekilde çözülür. Yani burada okulda okuyan binlerce öğrenci var. Herkes bir şekilde bir yerde kalıyor. Eğer sizin için çok çok kritik değilse, hani bir şekilde kalırım diyorsanız bence Boğaziçi'nde okuyor olmak ve bu ortamda oluyor olmak çok daha kıymetli bir şey. Hani yurt sorunu <laughs> olsa dahi ben tercih ederdim ama bunlar tabii ki çok kişisel şeyler. Gerçekten puanınız yetiyorsa farklı bir şehire, yani hani Adana'dasınızdır, sallıyorum Eskişehir'e gidersiniz. Trabzon'dasınızdır, Mersin'e gidersiniz. Tamamen uyduruyorum. Ama ailenizin yanından çıkmak ve konfor alanınızın dışına çıkmak gerçekten insanı çok çok büyüten bir şey oluyor. İmkanınız varsa kesinlikle şehir dışında okumanızı tavsiye ederim. Zor mu? Zor. Ama günün sonunda çok güçlendiriyor. Şimdi şuradaki dağınıklığın kalkması adına <laughs> biraz bunları yerleştireceğim. Şu kitapları falan raflara koyacağım. Sonra şu kolileri açacağız. Bu arada şu da kirli sepeti. Kirli sepeti getirmek de çok çok önemli. Burada ayna da ne <laughs> kadar pis. Neyse, yeni geldiğim için daha hiçbir yerin tozunu alma fırsatım olmadı. Şu rafları muhtemelen yerleştirmeden önce bir ıslak mendille temizleriz. Bunları yerleştirelim. Bunu açalım. Bunu da nasıl açacağım hiçbir fikrim <laughs> yok. Çünkü makas muhtemelen o kolilerin içinde kaldı. Galiba nasıl açacağım biliyor musunuz? Anahtarla. Çünkü cidden başka kesebileceğim bir şey yok. Size bir buranın içini göstereceğim. Neyden bahsettiğimi anlayacaksınız gereksizlikten. Hani neyi kastettiğimi gerçekten anlayacaksınız. Yani hani niye? Yani bu tava seti niye? Normalde evde yemek yapmayı çok seviyorum ama yurtta tabii öyle bir olanak çok fazla olmuyor. Bir de üşeniyorsunuz gerçekten bulaşık yıkamaya. O mutfak eşyalarının hepsini gidecek şekilde ayarlayacağım. Muhtemelen boşalttığım bavula koyarım. Annemler de bir daha oradan götürür diye düşünüyorum.
Birinci koli bitti arkadaşlar. <laughs> Ama yaptığım tek şey içindekileri alıp şuraya çıkarmak oldu. Ekstra hiçbir şey yapmadım. Asıl mutfak eşyaları falan buradaymış. Yani bakar mısınız? Hani dünyanın <laughs> şeyi var. İşin içinden çıkılmaz bir hale doğru <laughs> gidiyoruz. Şurayı ben bu alt dolabı genelde yemek tarzı şeyler için, hani gıdadır, mutfak malzemesidir. O tarz şeyler için kullanıyorum. Ve fark ettim ki eğer orayı yerleştirmeye başlamazsam ben bu dağınıklıktan asla kurtulamam. Şuradaki o mutfak malzemelerini buraya taşımaya başlayacağım.
Go with the brothers, boo, you know how we do.
Burayı büyük oranda yerleştirdim. Hala tabii çıkan böyle ufak tefek şeyler oluyor. Makyaj malzemelerim, takılarım falan koydum. Genel olarak şuranın içi bir düzenlenecek. Hani oraya daha hiç bakmadım. Ama elime geçtikçe yerleştiriyorum. Büyük oranda oturdu. Size şeyi göstermek istiyorum. Şu tarz hani düzenleyiciler gerçekten inanılmaz faydalı oluyor. Mesela ben böyle yedekli genelde şeyleri buraya koyuyorum. İşte pamuğun yedeği, yok işte burada bir dikiş seti var. Sonra bunu da böyle şu en üste koyacağım. Kalemliklerimi, hani masamın üzerinde kalacak şeyleri biraz yerleştirdim. Şu kolinin içini de çok büyük oranda boşalttım. İçinde işte ocak vardı. O ocak şimdilik odamda dursun. Çünkü mutfak tezgahı kalabalıktı. Bir tek şu kettle'ımı götüreceğim. Ve saati söyleyeyim size. Arkadaşlar saat <laughs> yediyi kaç geçiyor? yedi geçiyor. Yani gerçekten bayağı bir vakit oldu. Ama tam gaz devam. Bir saat sonra artık yemek yemeye falan gitmem gerekiyor. Bitireceğim. Az kaldı. Son olarak böyle mantar panoma yapıştıracağım bazı şeyler var. Benim kendi odamda da mantar panomda hep böyle beni motive edici şeyler asılıdır. İşte böyle anılarım, fotoğraflar asılıdır. O tarz şeyleri buraya da yapıştırıyorum. Hem böyle odayı biraz daha kişiselleştiriyorum, hem böyle daha kendime ait hissediyorum. O da bittikten sonra son olarak böyle yastık kılıflarımı geçireceğim. Artık böyle bir çeki düzen vereceğim etrafa. Ortalıkta kalan son şeyleri koyacağım ve size son bir tur yapıp neyi nasıl yerleştirdiğimi göstereceğim.
Go with the brothers, boo, you know.
Evet, bu şekilde yapmış oldum. İnsan evden getirirken bunları uyumlu getirir değil mi? Çift getirir. Ama bulamamışım <laughs> galiba. Zor oldu ama bitti. Şimdi size son olarak neyi nasıl yerleştirdim onları da göstereceğim.
Go with the brothers, boo, you know how we
Bir de şunu göstereyim. Arkadaşlar ben bunları şeyde bırakmıyorum. Ortak tuvalette bırakmıyorum. Bir de buraya yüz havlusu koyuyorum. Direkt böyle hani odadan e, alıp götürüyorum. Saç düzleştiricim, saç kurutma makinem, e, yedek şeylerim, ütüm. Şu dolabın içine sadece bir tek e, bir tane boş kutu kalmıştı. Onu koydum. Diğer şu üsttekiler boş. Çantalarımı koydum. Kullandığım kalemliğim. Burada ben varım ve bitik bir <laughs> haldeyim. Bilgisayarım, tabletim, plan defterim. Tabii ki deprem çantam var. Düdüğüm var. Bu deprem çantasının içine kuru gıda ve su almam gerekiyor. Şöyle şu açıdan size göstereyim. Arkadaşlar saat sekize yirmi var. İnanılmaz artık belim ağrıyor. Gerçekten çok yoruldum. Tam şöyle şu sırtımın arkasında bir sızı var. Yatıp dinlenmem ve yemek yemem gerekiyor. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Eğer bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve henüz kanala abone değilseniz aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Artık dilim <laughs> damağım kurudu. Birbirine giriyor laflar. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar hepinize görüşürüz demek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.